Geldim geldim. Ne oluyor be?
Oy.
Hırsım. Kendini koru. Lütfen kendini koruyor. Ol.
Ay.
Ay son anda yırttım. Robotsunuz oğlum işte. Aha. Allah. Ha sen de uçtun abi.
İşte. <laughs>
Ha, onu ben bir tek yapmadım yani. Ha. İyi. O deli bir tek ben değilmişim. Buna mutlu oldum.
Bir bakayım dedim, yüzüyor mu karakter?
Gidemedi ki. O ne oluyor be?
O ne be?
Seni alıp götürmediler değil mi?
<laughs>
Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz aslında da.
Ne bir şeye mi bakıyorsun sen? Ha bakıyorsan okey. Diğer elde karakterine bir şeyler yapacaksan abi söyle ha. Bekleriz. Sorun değil.
Ha şöyle. Şe... Neyse.
Ya okey hani.
Şöyle bir şey.
Heh,
Şimdi bu oyunda amaç tüm silahları level otuza çıkartmak ya.
hı hı.
otuz olunca bir silah değiştiriyorsun. Başka bir silah, onu da sıfırdan otuza çıkartıyorsun.
Okey okey.
Böylelikle kendi levelini yükseltmiş oluyorsun. Biraz eee, taramaya çalışıyorum o yüzden.
Okey yap yap ya şeyleri.
Onları hep beraber yapalım. Unutuyoruz yakın dövüş sevdiğimiz için ya.
Hı. Valla ben her oyunda öyleyim ya.
Senin
Yakın dövüş yapıyorum ama uzak silah çok. Yani uzak
kaç senin şeyler? İki silahının leveli.
e, nereden bakıyorduk ona şu an unuttum. Bakınca söylerim. Bakayım da söylerim sana oyun içinde. Çok yükseldim bilmiyorum. Level atlayıp duruyorlar ama. Tarlaya gidersem foto çekecek.
Evet, otuzdan sonra ilerlemiyor. Bir başka silahı sıfırdan otuza taşıyarak. Yani bu işi yapmak karakterin levelini yükseltiyor. Olay o.
Hmm. Ya hiç şey denemedim bilmiyorum hani silah değiştirmeyi falan. Şu an en başta ne verdiyse direkt onlarla devam ettim gibi sanki.
Ha, o çoktan otuz olmuş olmalı.
İyiymiş.
Göreve odaklan. Ee, Braton yirmi sekiz, Lato yirmi yedi, Skana max seviye diyor.
Süper. Max olanlar, Max dediği kılıcındır herhalde, değil mi?
Ha, kılıç.
Tamam, o, o kalabilir de. Ben
Exalur mudur nedir? Bu karakterde yirmi bir seviyedeymiş.
hı hı. Ben şimdi ikinci silah, e, birinci, ikinci silahı yeniden ürettim.
Hı hı.
Onları otuza taşıyacağım. E, olay ondan ibaretmiş.
Hı hı.
Herhangi bir itemi sıfırdan otuza taşıya taşıya senin ana karakterinin leveli hızlı ilerliyor. Mevzu ondan ibaretmiş. Ben de ona kasılıyorum.
He. Dur, bendeki silah neydi? Burası mı? Şuradan bir bakayım şeylerime.
Onlar otuz olunca yeni bir tane üretirsin atölye masasında.
M K Braton. Bendeki Braton.
Operator, you have remembered well how the Tenno arm themselves.
Buradaki üretme şeyinde hava desteği falan ne lan?
Neler neler var ya.
Birincil. Broston diye bir şey.
Orada malzemeleri varsa yeni silah üretebilirsin.
Aha. on bir saate Bros, Broston diye bir silah üretecek abi.
Aha, aynen. Aynen. Yarına hazır olur.
Furuş diye bir şey var. Bu ne? Ha, bunu da üretebiliyorsan üret.
Aynen. Üretilecek her şeyi üret. Zaten gerçek on iki saat istedikleri için üretile dur.
Hmm, gerçekten on iki saat bekletiyor ama ya.
Ha, <laughs> bunu güzel yapmışlar gerçek saat.
Başka bir şey yok herhalde.
Ben ee, drone'un parçalarını biriktirdiysen kafana drone takabiliyor olmalısın.
Nereden takıyoruz?
Etrafındaki düşen itemleri topluyor falan, ateş de ediyor. Bunu iyi bir şey yani drone. Aa, yine atölye masasından
He. Dur bakayım. Drone drone bir şey vardı herhalde orada ya. Hava desteği şarjı, vapor, çar, ne? Archwing charge'ı.
yukarıdaki şeylere göre de e, yapabilirsin. Sentiel'de üst sekmelerde Sentiel'de çıkar direkt.
Stand by while I analyze the intelligence profiles of the Grineer.
Hı hı. Askrol Nekator.
Error, not a number.
Direkt drone ismiyle mi geçiyor abi?
Did the operator enjoy this witticism?
Am, yok.
Yani takson falan diye bir şey.
Hatırlamıyorum ama. Üst böyle üst sekmelerde tümü tümü yazıyor ya, onu tek tek bak.
Abi. Hı hı.
Ee, çarpı şekli gibi böyle o drone'un şeyi şekli.
He.
Kafanın üstünde duruyor sürekli.
Bakıyorum. Hava desteği şarjı diyor. Allah Allah. Bende açılmamış olma ihtimali var mı?
Ee,
Yani böyle X şeklinde bir şey göremedim ben gözden kaçırmıyorsam.
yukarı yukarıki sekmelerde Sentinel diye bir yer var mı?
Sentiel birinci. Bak yapımdakiler neyse birincil, ikincil, çıkarma gemisi, donanım, çeşitli. Böyle başlıklar var. O tümü değil, tümünün yanındakiler okudum tek tek. Görünür de yok abi.
Anladım.
Üstüme de zaten bir şey taktım ama ne taktım bilmiyorum. Neyse bu silahları bir üretsin bakalım.
Aynen.
E şuradaki modları ne yapacağım? Modları eritmeme gerek var mı? Dursun mu ya?
Modları e, kopyası olanları erit tabii ya.
Kopyası olduğunu nasıl anlıyorum abi?
Böyle kartların üstünde e, kaç aynısından kaç adet varsa kenarda der böyle üç x falan dört x. Bakayım yayınından da.
Bir... Sol tarafında mı söylüyor? Hani böyle sol üst köşesinde gibi.
Ee, bakayım bakayım senin yayınındayım şimdi. Aynen aynen.
Hı.
İki, iki tane kart üst üste binmiş gibi.
beş mesela şeyden şu Ammo Drone'dan beş tane var.
Sol tarafında. Aynen aynen.
Ne bileyim.
Aynen. Aynen. Bir tane bırak, gerisini bozdur falan, o, o mevzu.
Aynen o zaman beş tane diyor. dört tanesi gitsin. Ne bileyim şundan bir tanesi gitsin.
Aynen.
Şundan üçü. Sen yaptın mı abi şimdi?
Şey e, yapıyorum. Onu halledeyim.
Seninki şu an üretme mi abi yoksa daha hani üretmedin mi yoksa üreteceksin mi?
Yok. Üre, e, en son oynadığımız gün koymuştum atölyede. Ü- üretilmiş ekle yaptım şimdi.
He, okey.
Üretimi bitmiş.
Bazısından dokuz tane var mı? Aynen hepsinden birer tane bırakarak. Aslında oyun zevkli ya. Farklı bir zevkli oyun. Ama sürekli oynamak sıkar abi. Yani bana göre.
Yani e, ya her oyunu sürekli oynamak.
Bilmiyorum hani senin zevkin mesela sen dersin ki belki yo ben her gün oynarım dersin de bazı şeyleri aşırı oynadım mı ben şey yapıyorum abi ya. Oyundan sıkılmak istemiyorum ben.
Yani
Ondan sonra eritti. Ah yüz doksan bilmem ne endo. yüz doksan çarpı endom geldi. Şimdi tamam herhalde. Şuraya bakayım bir şey var mı? Yoldaşım yokmuş. Sen yaptın mı abi? Girek mi?
Hemen yapıyorum. Çok az kaldı.
Ha, okey okey. Sorun değil. Ben hani beni bekliyorsun sandım, onun için sordum. Market falan var. Markette tabii şunlar satın almalık. Karakterlere bakar mısın? Ya bazı oyunları insanlar böyle deli gibi oynuyor ya, onu çözemiyorum ya. Nasıl bıkmadan oynuyorlar? Ben de öyle bir kar- şey yok yani. Hani tamam şeyler falan oynuyorum böyle, nasıl söyleyeyim, City Skylines gibi böyle hani yönetim oyunları şey gelmiyor abi. Sıkmıyor, yormuyor. Ama bu oyunlar kafayı çok yoruyor ya.
Tabii tabii.
İşte onu anlamıyorum. Hani mesela o geçen gelen şey hmm, çocuğun adı ismi Eren miydi?
Hı hı.
Yayına da hatta geldi, iyi yayınlar dedi de. Hani o mesela kaç yıldır oynuyorum diyor ya, arkadaş nasıl yorulmuyorsun?
beş yirmi dört oyun değil mi? Değil mi? Değil mi?
Disgusting, is it not, operator?
Aynen ya.
Ordis would enjoy Purging this.
Helal olsun ne diyeyim.
Cleaning this room, but sadly this vile mass serves you no more necessary evil.
Ardından temizlemek isterim fakat ne yazık ki bu berbat kütle size bir şey şeytan güç. He. Bak odalarımızdan gemide odadan birisi açılmış benim. Onu temizlemem gerekiyormuş.
Hmm, aynen.
Onu ne yaparak temizliyoruz abi?
Ordis cannot remember, but there does seem to be a Relation.
Ee, içine gir, bir masaya oturacak.
Between your office and station.
İbrahim sağ ol, hoş geldin. Teşekkürler. Bir masaya.
I would... Operator, no!
Aha dur.
Have you lost your mind?
Aha vallahi oturdu garip bir şeye. Yaratıklar maratıklar var böyle.
<laughs> Diş diş çeker gibi bir şey çekecekler işte.
Ay.
O arada bir hastalık gibi.
Vallahi abi boyuna sapladılar benim.
Aynen. Bazen üzerinde böyle bir et e, oluşur böyle bir üzerinde görürsün karakterin. Onları falan da çıkartıyor.
<laughs> E şimdi bura kendiliğinden zamanla mı düzelecek? Yok ha burası şey oda herhalde, özel bir oda.
Hı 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 hı.
Neyse o zaman. Ben şey sandım, burayı temizlememiz gerekiyor sandım. İğrenç mi iğrenç dedi de manyak. Bu arada İbrahim nasılsın, iyi misin?
Yok etme, takım yok etme. bir vs tüm, dört vs dört, dört vs dört. Tamam, bir de şeyler var. Birebir savaşlar da var. Değişikmiş. Ya bu gemi şeyi hatırlatıyor bana. Sen Subnautica'yı oynadın mı abi?
Duydum da hiç oynamadım.
Deniz korkun var mı? Böyle denizde korkman falan var mı yani, öyle diyeyim.
Ee, sanırsam yok. Yüzmeyle yüzmeyi çok böyle sevmiyorum ama <laughs> yüzmek irketiyor beni.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim abi. Ben deniz korkum oldu. Yani denizin altından korktuğumu o oyunda anladım.
Ha.
Geriliyorum. Geçmişe
Ha, hatırladım. Evet evet. Biri daha diyordu ya.
şeyde
Aynı yorumu biri daha yaptı burada.
Pinti Panda'da, ha burada mı? Pinti Panda da korkuyormuş herhalde. Hatta izliyordum. Zaten geriliyorum diyor.
Evet evet. İnsanın gizli e, fobilerini açığa çıkartıyor ya böyle şeyler.
Ya şöyle bir şey hani, sadece oynuyor olsam belki o kadar etkilemez. Hani böyle mesela simülasyon tarzı olsa, sadece oynuyor olsam, hani inşa yapayım bir şeyler, sıradan yaratıklar olsa tamam da bunda sağdan kocaman bir yaratık geliyor, soldan bir yaratık geliyor. Garip garip sesler geliyor.
The system continues to fall into chaos.
Çok şey ya.
Check navigation for active invasions.
Senin bitti mi abi?
Bitti.
Ha, şey yaptığında, hazırlandığında söyle. Açarım. Hani onun için korkuyordum böyle. Hatta ben onu YouTube'da oynadım, var abi benim o şeyde. Hani böyle oynatma listesi var. Bilirsin, kanallarda az çok biliyorsundur belki.
Hı hı.
Orada gösteriyordur. Oynadım, bayağı bir gittim. Abi bir yerden sonra hani artık ne diyeyim, bunaldım mı diyeyim, yoruldum mu diyeyim, vazgeçtim ya, çok yoruyor.
Tabii.
A- aşırı geriyor oyun. Aşırı gergin bir oyun olduğu için. Dedim yeter. Yani Pinti Panda'da falan izlemiştim. Adam bayağı götürmüş, helal olsun dedim. Yani sonuna kadar da götürdü adam. Hani çoğu oyunu götürür. Mesela birkaç oyun var böyle son, hani bir hedef koydum. Mesela ne bileyim o Farm Manager şey düşünüyorum. Şu an görev veriyor. Sürekli görev veriyor. İşte yok bu yıl hasat zamanı çok şey geçecek. İşte süt ürünleri üretilmeyecek.
Hı hı.
Daha doğrusu süt ürünlerine talep az. Ona göre bir şey yap diyor. Ben de hani ona göre bir şeyler yapacağım. Onun görevlerini bitirmeye çalışacağım. Bir yerde bitiyordur zaten görev.
Evet.
Onu yapacağım ama hani mesela ondaki hedefim o. Ya da ne bileyim Minecraft'lar falan vardı. Onları yavaş yavaş böyle arada geri vermeye başlıyorum da. Şimdi bayağıdır yok onun bölümleri. Ne bileyim bir iki yayın.
Tamamım.
Heh, bitti mi senin?
Bir iki yayında böyle yapıp gene abi atacağım. Zamanla atacağım. Hani tek seferde hadi hepsini Minecraft yapayım bitireyim olmaz.
İyi ki.
Hani Minecraft'ta ne yaparım?
Tabii tabii.
Strong Block diye bir şey var abi. Hiç duydun mu bilmiyorum. Strong Block diye bir modu var. Modpack. Çok güzel. Yer altında. Öyle bir tatlı bir istediğim şeye ulaşınca onu da zaten bitiririm. Ne bileyim farklı bir mod görmüştüm.
Vallahi sen çok o, o konuda programlısın. Beğeniyorum ya.
Hmm. Ya elimden geldiği kadar yapıyorum abi.
Derli toplu yapıyorsun işi.
Hani videolar çok mu düzgün görüyorsun yani. Sen de görüyordursun videoların nasıl olduğunu.
Güzel. Güzel güzel.
Onların başına sonuna şey yapayım mı sence abi? Hani giriş çıkış. Hani böyle şey olarak böyle hani söz olarak değil de şey olarak diyeyim böyle hani iyi seyirler <laughs> intro gibi.
Valla onun şimdi intro eee, olabilir. Yani artık onun modası geçti diyen de var.
Hı hı.
Beğenen de var, beğenmeyen de var. Bilemedim.
Ya şey düşünüyorum ben hani şunu yapamıyorum mesela hani örnek aldığım yayıncı olarak zaten biliyorsun Pintipan hani mesela başlıyor bitişte belli oluyor adamın.
Hı hı.
Ama ben hani yayın video olarak yapmıyorum yani video video bölüp yapmıyorum. Direkt yayını indiriyorum. Sonradan parça parça atıyorum hani bölüyorum. Mesela şimdi seninle konuşuyoruz ya bir konuşmanın durduğu anı buluyorum. Oradan kesiyorum.
Hı hı.
Diğer konuşmanın durduğu anı buluyorum. Oradan kesiyorum. Bu kimi zaman yirmi dakika oluyor, kimi zaman on sekiz dakika oluyor.
E, güzel, mantıklı.
Öyle yapıyorum.
Tamam, güzel. Yani biz e, biz şey yapardık.
Ha onun hı hı
E, hepimiz dakika tutardık ya da hatırlatırdık oyun içinde ama o an herkes e, video çekerdi.
hı hı
YouTube grubuydu.
hı. Hı. O güzelmiş aslında.
E, evet derdik hani aa yirmi dakika olmuş, bu bölümün de sonuna gelelim falan. Herkes böyle ortak bir finale varırdı orada böyle bir.
Hı hı. Ya bilmiyorum ben hani ya bölüm bölüm yapmayı ya mesela şu an hem yayın yapıp hem video olarak şey yapmayı zor oluyor.
Tabii tabii, o zaman olmaz. Sana uygun olanı bu.
Hı.
Boşluktan kesmek on numara senin için şu an.
Ya şey çünkü abi bilgisayarı bir de çok yormak istemiyorum. Hani şu an düşünsene yayın yapıyorum, oyun oynuyorum ki online bir oyundayım. Üstüne de video şey yaparsam yani bilgisayara da yazık.
Hı hı hı. Hı.
Hani onu da düşünmek zorundayım.
Haklısın.
Ha kimi belki beğenmeyenler olur. Belki de kimisi der ki olabilir. Kimdeydi ya? Birinde gördüm ben. Elraen'de miydi? Adam direkt bir saatlik video olarak çat atmış. Hani hiç yayına giriş, yayına giriş çıkış yapmamış.
Hı.
Outro yap, et şey. E, neydi? Erso. Intro, intro yap diyorsun yani öyle mi?
Intro ya intro başka, böyle bir şarkılı markılı bir beş altı saniyelik bir girişler var ya, onların modası geçti diyen çok var.
Hı hı. Ya yok ya öyle diyen de var işte hani yapmayan da var.
Doğru söylüyor.
Sen hazır mısın abi?
Ben de kull ben onu kullanırdım düzenli olarak. Ben de kullanmamayı düşünüyorum artık devam edersem.
Hı hı.
Hazırım hazırım. Senden şey falan çekiyor.
Et ya devam et bence abi. Ben ben yerinde olsam devam ederim abi. Var mı takipçi sayın ne kadar?
Ya ta e, öldü ki e, algoritmadan düştüm. Yani şim- şimdi atsam üç izlenmez yani.
Hmm,
Acayip ara verdim. iki ayı geçecek.
anladım.
Kaç ayı?
İki ayı geçti. Ü- Üçten gün almıştır. Dolu dolu üç aydır bir, bir şey atmadım yani ya.
Hı hı. Mobil savunma, sabotaj. Sabotaj açıyorum abi. Şey, ıstıra, ısrar diye bir şey, farklı bir şey.
Tamam.
Bakalım ne olacağız.
Okey.